Çıkarma işlemi. Önce konu anlatımı. üç eksi bir eşittir iki. üç eksi iki eşittir bir. dört eksi iki eşittir iki. iki eksi bir eşittir bir. dört eksi bir eşittir üç. dört eksi üç eşittir bir. Çıkarma işlemi konu anlatımına devam ediyoruz. dört eksi iki eşittir iki. üç eksi iki eşittir bir. dört eksi bir eşittir üç. iki eksi bir eşittir bir. beş eksi üç eşittir iki. Şimdi sorular. dört eksi üç eşittir bir. üç eksi bir eşittir iki. Eksi iki eşittir bir. iki eksi bir eşittir bir. beş eksi üç eşittir iki. dört eksi iki eşittir iki. dört eksi üç eşittir bir. üç eksi iki eşittir bir. dört eksi dört eşittir sıfır. üç eksi bir eşittir iki. üç eksi bir eşittir iki. dört eksi iki eşittir iki. beş eksi iki eşittir üç. beş eksi üç eşittir iki. altı eksi üç eşittir üç. beş eksi üç eşittir iki. dört eksi üç eşittir bir. dört eksi bir eşittir üç. üç eksi iki eşittir bir. beş eksi dört eşittir bir. dört eksi üç eşittir bir. beş eksi dört eşittir bir. beş eksi iki eşittir üç. beş eksi üç eşittir iki. dört eksi bir eşittir üç. üç eksi bir eşittir iki. dört eksi iki eşittir iki. beş eksi bir eşittir dört. iki eksi bir eşittir bir. dört eksi üç eşittir bir. dört eksi iki eşittir iki. beş eksi üç eşittir iki. beş eksi dört eşittir bir. üç eksi iki eşittir bir. dört eksi üç eşittir bir. iki eksi bir eşittir bir. üç eksi iki eşittir bir. dört eksi iki eşittir iki. üç eksi üç eşittir sıfır. beş eksi dört eşittir bir.
dört eksi iki eşittir iki. beş eksi iki eşittir üç. beş eksi bir eşittir dört. iki eksi bir eşittir bir. dört eksi bir eşittir üç. üç eksi iki eşittir bir. dört eksi üç eşittir bir. dört eksi bir eşittir üç. üç eksi iki eşittir bir. dört eksi dört eşittir sıfır. dört eksi iki eşittir iki. dört eksi üç eşittir bir. üç eksi iki eşittir bir. üç eksi bir eşittir iki. iki eksi iki eşittir sıfır. iki eksi bir eşittir bir. üç eksi bir eşittir iki. beş eksi iki eşittir üç. dört eksi üç eşittir bir. altı eksi üç eşittir üç. dokuz eksi yedi eşittir iki. on iki eksi beş eşittir yedi. yedi eksi bir eşittir altı. üç eksi iki eşittir bir. iki eksi bir eşittir bir. dört eksi bir eşittir üç. beş eksi bir eşittir dört. beş eksi iki eşittir üç. dört eksi iki eşittir iki.
beş eksi üç eşittir iki.
beş eksi iki eşittir
üç eksi iki eşittir bir.
üç eksi bir eşittir iki. dört eksi iki eşittir iki. dört eksi üç eşittir bir. üç eksi üç eşittir sıfır. üç eksi bir eşittir iki. iki eksi bir eşittir bir. dört eksi iki eşittir iki. dört eksi üç eşittir bir. üç eksi iki eşittir bir. üç eksi bir eşittir iki. iki eksi bir eşittir bir. üç eksi iki eşittir bir. dört eksi üç eşittir bir. beş eksi iki eşittir üç. dört eksi bir eşittir üç. üç eksi üç eşittir sıfır. iki eksi bir eşittir bir. dört eksi iki eşittir iki. üç eksi iki eşittir bir. beş eksi dört eşittir bir. beş eksi iki eşittir üç.